Süt reyonunu bulamadım da bana yardımcı olabilir misin?
Tabii ki de. Buyurun beraber gidelim. Süt hemen arka tarafta, ileride sağda köşede olması lazım. Alt tarafta iki çeşit süt var zaten, orada görebilirsiniz. Şimdi senin arkanda mikrofiber bez var. Daya onu sırtını. Şimdi buradan dümdüz ileri doğru gidiyor. Zaten zirveye ulaştıktan sonra sağ tarafta bir yerde vardı yani. Orada olması lazım. Bulamazsan yarın gel beraber bakarız. 27 lira.
Kolay gelsin.
Sağ olun, iyi günler dileriz. 19.99 beyefendi. Şu an indirimde şarj kablomuz var. İsterseniz 2.99'a tamamen size verebilirim. 25.95. Şu an indirimde yağ, zeytin, bal, maske, bir sürü bir sürü indirimli ürünümüz var. Siz hangisini isterdiniz? Abi o sepeti oraya bırakma. Alayım ben arabayı. Ama şu an çok indirimde. Piyasada bulamazsınız maazallah. Bizden alın. İndirimlerimiz sadece bununla sınırlı da değil beyefendi. Reyonda da bir ton indirim var. Ama markette ürün yok.
Şu an ihtiyacım yok. Teşekkür ederim.
Tamam o zaman ben seni vurayım yollayayım.